Bugün e, Kahramanmaraş iline bir e, tır gönderiyoruz. İçerinde Çanakkale Belediyesi atölyesinde yapılmış olan sobalar ve tabii ki e, vatandaşların e, armağan ettikleri odunlar var. Aynı zamanda Park ve Bahçeler Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu odunlar var. E, niçin Kahramanmaraş? Artık bundan sonra daha e, düzenli ve ihtiyaç odaklı davranmamız gerekiyor. Şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi Kahramanmaraş ilinde e, bir e, yapılanmaya gitti. E, biz de kendileriyle diyalog kurduk. O diyalog neticesinde bize ihtiyaç bildirdiler. Biz de bölgeye özellikle soba çok ihtiyaç var. E, sobaları göndereceğiz. Bugün inşallah belki ikinci bir tır içinde odunumuz mevcut. E, bir kısım bir e, arkadaşımız da başka yerden almıştı. Onları da belki Hatay'a göndermek gibi bir durum olacak. E, bundan sonra yapılması gereken daha itidalli davranıp bölgedeki ihtiyaçları görerek göndermek. Çünkü bunların ekonomik açıdan bir değer, amaca ulaşması önemli. Buradaki vatandaşların yardım ettikleri şeyin gerçek amacıyla kullanılması gibi şeyler artık çok önemli oluyor. Daha çok barınma ihtiyaçları ve tabii ki ısınma ihtiyaçları ön plana çıktı. Ben de hep basında izliyorum, her yerden bakıyorum. Hani giysiyle ilgili çok fazla bir artık talep değil. Daha çok çadır, konteyner ve ısınma amacıyla ihtiyaçların çok olduğunu biliyoruz. Teşekkür ederiz size. Biz böyle vatandaşlarımızdan gelen destekler biriktikçe de peyderpey ihtiyaç doğrultusunda göndermeyi düşünüyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.